Mümkün mü bulabilmek iyisini, yol arkadaşını?
İlk olarak hiçbir şey mükemmel değildir.
Hımm.
Eee, ikincisi hiçbir şey tamamlanmış değildir.
Hımm.
Eee, üçüncüsü de hiçbir şey sonsuza kadar devam etmez.
Güzeldir.
Evet, bir Japon bakış açısı.
Evet. Bunları yazın buzdolabının üzerine.
Evet, güzel güzel bir bakış açısı. Şimdi biz ilişkiye dair nasıl bir şeye bakıyoruz? Mesela liseli aşklar gibi bir aşk mı arıyoruz acaba?
Hımm.
Şimdi liseli aşk biraz daha böyle teenage, biraz daha ergen, daha ge yetişkin olamamış kişi iii, şey çocukların, gençlerin.
Hımm. Ve muhteşemdi, hepimiz yaşadık ve harika geçti ama kırkında onu arayamazsın.
Evet, çok güzel değil miydi? Eee, evet, çünkü artık yetişkinsin.
Bitti. Evet.
İşte, şimdi bizim aradığımız aşk böyle bir aşksa, hani, gerçeklerle yüzleşelim, yetişkin olmanın bazı sorumlulukları var.
O ya olmayacak. Tabii, tabii.
Yani aradığımız şey öyle bir şey değil. Sanki biraz aradığımız şey böyle bir şeymiş gibi geliyor bana bazen.
Geliyor. Evet, hep geçmişi arıyoruz da problem orada.
Evet, çünkü çok rahat, çok konforlu, çok böyle içten.
Yani hiçbir şey düşünmüyordun yani falan değil mi böyle?
Evet, kesinlikle.
Evet, çok acayipti o aşklar.
Yani, böyle çok daha rahat bağ kurabilir gibi bir hâl vardı ama o o dönemle alakalı.
Ama çok ilginç bir şey söyleyeyim mi Yasemin? Eee, ilerleyen yaşlarda özellikle otuz beş kırkından sonra gelen aşk daha kıymetli.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü zor aşık olursun o yaşta.
Hem zor a aşık olursun hem de sorumluluklarıyla da, eee, seni de besler.
Evet, yani k duvarlarını kolay kolay indiremezsin, kolay kaptıramazsın.
Yani Evet, evet, evet.
Bir sürü şeyin vardı. Hem kadın için hem erkek için.
Evet.